Arkadaşlar merhaba. Geçen gün Sağlık Bakanımızın sağlık raporlarının geçerlilik sürelerinin uzatıldığını beyan etmesinden sonra bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Vergi Dairesi'ne giderek düzenlemenin kapsamını detaylı olarak öğrendim. Sağlık raporlarının uzatıldığını biliyoruz. Fakat bitmek üzere olan süreli engelli raporları ne olacak? Bunu da açıklığa kavuşturmuş olduk. Şimdi öncelikle habere kısaca bakalım. Sonra detaylarını paylaşacağım arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlık raporlarının geçerlilik sürelerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldığını açıkladı. Bakan Koca açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kronik hastalığı olan ve sürekli ilaç kullanan kişilerle engellilerimizi korumak için iki bin yirmide başlatılan rapor geçerlilik süresini uzatma uygulaması devam ediyor. Son olarak geçerlilik süresi otuz Haziran'a kadar uzatılmıştır raporların. Raporunu henüz yenileme imkanı bulamayan, güçlük yaşaması muhtemel vatandaşlarımız olduğundan mağduriyet yaşanmaması amacı ile süreli sağlık raporlarının geçerlilik süreleri otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar yeniden uzatılmıştır. Raporlar bu tarihten sonra kademeli olarak yenilenecek dedi Sayın Bakan Koca. Peki bu sağlık raporları neler ve uzatılma ne işe yarayacak? Örnek vermek gerekirse diyabet hastası iseniz ve bir yıllık insülin raporunuz varsa bu rapor pandemiden sonra yani sıfır bir sıfır bir iki bin yirmiden sonra sürekli uzatılıp günümüze kadar geldi. En son geçerlilik süresi otuz Haziran'a kadar uzatılmıştı ve bakanımızın açıklamasıyla birlikte otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar rapor süresi uzatıldı. Bir yıllık süreli raporu bile olanlar bir Ocak iki bin yirmiden itibaren raporu yenilemeden bu süreçte ilaçlarını kullanma imkanı buldular. Ve bu durumda açıkçası insanları çok rahatlattı. Devlet memurlarını da rahatlattı. İş yükü azaldı. İnsanlar zahmet çekmeden ilaçlarını alabildiler. Bez raporları da bu sürece dahil edilmişti. Engelli raporları için de aynı durum söz konusu oldu. Teyit amaçlı bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan bizzat öğrenme fırsatım oldu. Engelli raporlarının da süreleri otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatıldı arkadaşlar. Yani süreli raporunuz bitmek üzere ise kullanım süresi bitmiyor. Yıl sonuna kadar tüm imkanlardan yararlanabilirsiniz. Bu yararlanım Ö T V muafiyetli araç alımı için de geçerli olacak. Vergi dairesinden de bilgiyi onaylattık. Yetişkin veya çözgen raporu fark etmiyor. Raporun bitmesine altı ay kalıncaya kadar Ö T V muaf araç alamıyorsunuz. Bundan dolayı kanuni süre altı ay daha uzatıldığı için rapor süresinin bitmesine altı ay kalıp araç hakkı düşenler için de bir fırsat oldu bu. Şimdi yeniden Ö T V muaf araç alabilme hakları doğdu. Hayırlı olsun. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.